Merhaba arkadaşlar.
Evet, yayına girdiğimiz için çok mutluyuz arkadaşlar. Bugün yavru köpeklere saldı. <clears throat>
Oo. Şşş. 1, 2, 3.
Gargamel.
3.
Garga <laughs> 1 2 3 K. Yok.
Açıldı.
Evet. Evet. Kamyon. Neden ben de bilmiyorum. Saçma. Evet, selam gençler. Yayına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Horon Tepe... <clears throat> Tamam. Selam gençler. Yayına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 2000 Valorant puanımız var. Ve bunlarla marketimizdeki güzelim Asil 2.0 Phantom'ımızı alacağız ve onu maxlayıp gücünü canlı yayında göreceğiz lan. Asil. Asil'le oynuyoruz arkadaşlar.
Sana
Bu arada ben dün akşam gece rüyamda ulan marketime bir böyle bir asil bir yağmacı gelse lan ne mutlu olurum demiştim. Kesin alırım demiştim. Ve geldi. Evet. Ve aslında bunu alacağız. Düş kıran diye bir bıçak var arkadaşlar. Onu alıyoruz hemen burada. Evet, şaka yapıyorum.
Oğlum bıçak güzelmiş ya.
Ney?
Bu bıçak da şu şey çok iyi, sarmalı hançer.
Ha. Sarmalançer güzel de ışıkta değil ve çok siyah ya. Bunun renk seçeneği var mı ki?
<laughs>
Yok herhalde.
Yaparak.
Bir de bunların oynanışı yok.
<laughs> Rex.
Ay şey güzel oynamıyor bunlar elde. Bunların renk seçeneği geliştirmesi de yok. Evet, o zaman fazla konuşmadan bir bakalım yayına Lex gelmiş mi? Gelmiş. Ege parayı buldu. Alacağım sandım ya. Zaten alacağım. Evet, o zaman kaplamayı al diyorum. 225 VP kalacak. Gene fakir olacağız. Gene ekmek kemireceğiz ama bunu yapmak zorundayım. Aslında yok lan, zorunda değilim. Arkadaşlar yayın buraya kadardı. İzlediğiniz için çok... Tamam. Aldım gitti. Ve aldık. Asil Phantom. Uy. Baba merhaba. <laughs> Baba merhaba.
<laughs>
<laughs> Oo, çok iyi, neyse. Evet, ikinci seviyeye hemen 10 radyant yükselttik.
Ekmek
İkinci seviye. Üçüncü seviye. Bas. Dördüncü seviye. Özel bitirişi de bas. Evet, şimdi renk seçenekleri. Şöyle en güzeli hangisi? Şu stili alalım. Hepsini al aga ya. Aa, hepsini, ha, tamam, hepsini alabiliyorum. Evet arkadaşlar, Radiant'im bitti ama umurumda bile değil. Tüm her skin'i maxladık. Hepsi şu anda elimizde arkadaşlar. Hepsi. Şöyle hepsine de yıldız atalım. Çok güzel bir skin. Evet. Hangisiyle oynayalım? Şu beyaz siyahımsıyla mı? Siyah sarımsıyla mı? Bu açık mavi yeşil siyahımsıyla mı? Yoksa kırmızı mor siyahımsıyla mı?
mavi, pardon, siyah kırmızımsı.
Siyah kırmızımsı. Hangisi oluyor?
Artık beton bile kemiremeyeceğim. Yo, beton masayı kemireyim ya, dur. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Hangisiyle oynayalım? Bence her maç sırayla değiştirelim. Önce normal hali, sonra diğer hali falan öyle gideriz. Nasıl fikir? Tamam, şu anda bildiğimiz gibi. Şuna bir uğurluğunu değiştirelim mi? Yok, kalsın bu güzel uğurluk. Evet, o zaman geçelim. Geçiyoruz Melih.
Geç.
Geçtim gitti aga. Geçtik.
Yok.
Bu arada Lex Macun küfür etme yayında kanka. Ağzına vururum bak. Yaprak demişsin. No no demiş.
Ne?
Küfür etme. Küfür sana monte ederim. Gulu gulu kak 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 diyorum. Ve hemen arkadaşlar.
Şimdi bakayım, şu muydu senin skin? Yok pardon.
Savaş biletinde çok daha çok daha vakit var. Spreyini almak istiyorum. Çok şık duruyor. Melih Brimstone seni alıyorum. <laughs>
Aa,
Bridgestone. <laughs> Bridgestone'u biliyor musun sen Melih?
o ne? Ha.
Bridgestone.
Karşılaşma bulundu.
<gasps> Korktum lan. Evet arkadaşlar, maça girdiğimiz için çok teşekkür etmiyorum ki. Aga yaprak dedim. Ya şaka yapıyorum Lex ya. Abartma. Aa, Split geldi arkadaşlar.
Yenir,
Split geldiği için Brimstone'u ben alıyorum.
Zamanım sonsuz, acelem yok.
yenilirsek ben. Ege, yenilirsek ben bırakıyorum.
Neyi?
Valorant'ı. Dördüncü üst üste yenileyişim oldu.
Evet. Arkadaşlar anlatayım mı Melih? Yayın öncesi olanları.
Ha, anlat anlat.
Arkadaşlar Melih. Şimdi önce 3 el Valorant girmiş. Üçünü de kaybetmiş.
Ay dur dur. Seni çağırmaya gelecektim.
Heh.
Bundan başladım.
Şimdi biz gerçek hayatta komşuyuz. Biliyorsunuzdur eğer önceki yayınları izlediyseniz söylemiştik. Biz komşuyuz. Yani baya yakınız. Melih beni çağırmaya gelecekmiş ama gelmeden önce biraz Valorant oynayayım demiş. Ya biraz kaptırmış kendini herhalde veya eller kısa sürmüş teslim oldukları için. 3 el üst üste kaybetmiş. Ondan sonra sinirlenmiş. Gitmiş Rocket League girmiş. Rocket League'de de 3 el oynamış. Yine 3 el üst üste kaybetmiş. Ondan sonra psikolojisi bozulmuş. Doğru mu Melih?
Evet.
<laughs> Psikolojisi bozulduktan sonra Melih. Aa, kelebek.
Dördüncü
Heh.
dördüncü yenilirsek bu arada.
Dördüncüyü yenilirsek arkadaşlar yayına tek başıma <laughs> devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Beni oyunun hesabı silecek.
Lan Melih sesine ne oluyor?
Ne oluyor sesime?
Bir dakika lan, benden mi kaynaklı?
Sesim gidiyor ya.
Onlara göre işgalciyiz.
Ses gitmeme ihtimalim yok benim.
Bu yüzden bizimle savaşmaları gayet normal.
Melih.
Alo, alo, hey.
Melih sesin <laughs> diye geliyor.
Tamam, internet çok güzel.
Neyse tamam, en azından geliyor, bir şey olmaz.
Hey.
Birazdan düzelir. Wey.
Neyse anlaşılıyor. Vey. Sen Melih sen küfür mü ediyorsun lan bana?
Wey.
Sen bak seni alırım, ters çeviririm. O neydi onun adı? Dibine diye konuştuğun şeyi senin götüne sokar. Ondan sonra böyle gezersin.
Vay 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 vay. Wey.
Böyle gezersin bak böyle.
Wey.
Bombayı bana ver. Bombayı bana ver. Arap taklidi yapayım mı? Bomba, bombayı ver. La bombayı ver, bomba, bomba.
Yok. Ben
Araba, Arabik, Arabik. Kimse yemeyecek değil mi? Benim. Adam var.
nerede?
Köyde.
Sis atıyorum.
Nerede? Ben niye spike yerleştirmiyorum?
Spike'ı yerleştirsene Melih.
See me, boy, listen to my heartbeat. Hepiniz niye bir tarafa bakıyorsunuz? Siz iyi misiniz?
Sırtıma vurma. Acıyor.
No, aga yaprak size yaprak bence de aşığım Ege mikrofon yorumları.
Savunan başlangıcında biri var.
Geldiler, ben ses duyuyorum.
Dolduruyorum.
Ege.
Reyna 90 90 <clears throat> Reyna 92. Boğuluyordum lan. Bir daha.
Ya abi nasıl ölüyorum ben? Klasiği öldüm. Headshot çektim.
Klasiksin ya Melih.
Ayakta kalan son oyuncu.
Da düşman görüldü.
Azıcık daha dayansa belki.
Dayanır. Patlar patlar patlar.
Tamam aldık. Patladı tam es.
Patladı. Yat.
Kolaydı.
Tek tabanca.
Hepsi de öldü.
Yok hepsi değil.
Hayır.
İki tane şerefsiz yaşıyor. Ben beyler ben böyle boş geçeceğim ki rahat satın alım yapabilirim.
Eşsiz bir taktik uyguluyor. Kaybetmenin formülünü bulmuşlar.
Spike'ı bana vermeli. Sen Spike'ı kurmuyor.
Da ben. Bana bir tane phantom atsana.
Daha şey alamadım ki.
Oğlum iste iste ben alayım.
Dolduruyorum.
Ha. Al.
Silah verebilecek var mı?
Eyvallah.
Güzel mi?
Y'ye basıyorum, bir şey değişmemiş Y'ye basınca.
Bilmem. O bıçak değil ki.
Ya arkadaşlar, gelin B kuralım.
Ok. Sen niye bok?
İyi.
<laughs>
<laughs> Bunu diyecektim de sonra değil mi?
Neyse ben dedim merak etme.
Arka baksana. Ha dur, belki bendeymiş.
Gargamel mi var orada? Benim o be.
İyi, iyi değil.
Evet iyi değilim. Kalp krizi geçirdim arkadaşlar.
Bir tek Ayson'un
Lütfen 1 lira.
Spike kuruldu.
kili var ha.
Ne?
Senin kili yok. Kimsenin kili yok.
Sis atıyorum.
Ayson'un var.
Aa benim kilim yokmuş.
Bir düşman kaldı.
Aldım ben şimdi.
Alırsa tertemiz çekeceğiz.
Şey öldürsene sen. Bu şey öldürme şeyini görek.
Ben mi öldüreyim? Tamam.
Kim öldürsün? Aa, Ghost. Öldürme animasyonu göster.
Tertemiz.
Oy
Oy.
Ben daha ne yapayım?
manyak. Süper skin.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Evet, evet. Skinimizi sonunda alabildik.
Bu
Şimdi biraz
Y'ye basalım. Aynen, yandan gösterimi var.
Dolduruyorum.
Güzel bir şekilde. Çok şık duruyor lan. Sevdim. Tabii asil skinlerin önemi reload arkadaşlar.
harbi en güzel.
Çok gerçekten şık bir reload'u da var. Ve bunun bir sürü de renk seçeneği var. Merak ediyorum.
Sen benimsin Reyna.
Lex Macun sana noob diyor.
Desin. Kendisi Gargamel.
<laughs>
<laughs> Aa, korktum.
Aa, orada orada.
B'de düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Geri baksanıza.
Aga çok şık bir doldurması var. Doldurmaya bayıldım. Dondurmaya bayıldım.
B'de düşman görüldü.
Kuvvet işareti burada.
İşte bir iki alırsa
O Melih sen beni mi kuvvetlendirdin?
saysın, bir iki alırsa.
Dolduruyorum.
Bak asılsaydım.
Bir düşman kaldı.
Lan hiç kill alamadım.
Spike yerinde.
Mermi reload ver ya.
Gizlice bakmak yok.
Güzel.
Oo vandal, yağmacı vandal buldum lan.
Zavallının tekiz.
Al.
Aldım. Evet arkadaşlar, skin zenginliği yaşıyorum şu anda bir anda.
Bizi çok yormamalarına bayılıyorum.
Oy yağmacı da güzel lan.
Dolduruyorum.
Kanka yağmacı atar mısın?
Hayır.
<laughs> Desene benim amacım değil.
Hayır demeyeceğim. İpnelik olsun.
Nasıl diyorlar sana? Hayırdır lan? Döverim ha, gidin lan.
Kesta Jet yürü git lan. Ağlama.
Hadi bir daha.
Gargamel. <laughs> Jet Gargamel.
<laughs>
Dibine.
Allah.
Ne görecekler ki?
Dibine Melih, dibine at. Dibi dışında her yere at.
Duman atıyorum.
Ne görecekler ki?
Ölmesinler ama.
Spike kuruldu.
Dibine atarsan dibine girerler ama.
Geliyor, tut. Bunu kullanamam.
Gizlice bakmak yok.
Of, iyi oynadı.
B'de birden fazla düşman.
Sus Şirin babama. <laughs> Ya ben Şirin babayım. Doritos risk seni.
Bir düşman kaldı.
Gece bazen gerçek hayatta neye benziyorsun? Dibine sapık Ya ne alaka ya? Evet, Melih Phantom'ı deniyor. Melih Phantom'ı sevdin mi?
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Ay.
Zaten fazla uzak kaldım.
Nay.
Ege öldüğüm anda şey Vandal'a döneceğim.
Bu işi çabuk bitirelim.
<laughs>
Aa. <laughs> Düşünsene hiç ölmüyor. Lan benim kilim yok.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Alırsınız ya. Ya şu
Benim pingim mi var?
Bu kısma bayılıyorum.
Yo.
abi Reyna'nın çok kolay şey yetenek gerektirmeyen bir karakter olduğunu herkes biliyor.
Sesleri salıyorum.
Gitmeyin bu arada.
Görüş kısıtlanıyor.
Dibine.
Şöyle bir tane şey yapalım.
Gözlerini kapatalım.
Bir defa gireceğim ya. Arka arkaya gireyim.
Kuvvet işareti kurdum.
Ay çok kötü atmış.
B'de düşman var. Çekilin yolumdan.
Duman indi.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Lan güç işareti gitti. Aa, av başlamış. Nerede abi?
Sis atıyorum.
Dolduruyorum.
Ya bu sık kaçlardan yapıyor ya. Arka geldi Claw.
Claw.
B'de düşman görüldü.
Aldınız S.
Bir düşman kaldı.
Aldım. Uy!
Biri daha gitti.
Güzel. Öldürme animasyonu şık. Sevdim.
S bu arada kolaydı.
Üsse döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Neden İskender değil de İskandar?
Dolduruyorum.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> İsimlerini sorgulamaya başladım oğlum artık.
Dolduruyorum.
Maybe you got something in your nose. Melih ay.
Bir tane şey olursa çok iyi olur ya.
Dolduruyorum.
Ulti doldurma şey.
Sıkma lan bana Reyna, adam ol.
İzle ve öğren.
Wow.
Ne dedi?
Bilmiyorum adam ol kanka mı ne dedim işte.
La gerizekalı
Yakala!
Adam senin laf
benim sözümü mü çaldın?
Ne görecekler ki?
<laughs> bilmiyorum.
Ne görecekler
Al onu.
Bana sor.
ki?
Ultim hazır.
O Melih dal ultiyle.
Girin abim.
Dur dur şaka.
Girin ulti atacağım.
Spike B'de düştü.
Spike bende. Şimdi eğlenme sırası bende. B'de düşman.
Gerizek.
Lan Spike niye bana geldi bir anda?
B'de düşman var.
Melih savunsana bir.
Dibine.
Oo orada.
Spike kuruldu.
Nerede, yukarıda?
Yukarıda.
Bence şuradan gelecek bir tane dayı.
Ay bir saniye. Love you.
Hop. Geri geldim.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandın lan Melih?
Hoş geldin. Ege gel sarılayım.
Of. Öldüm.
Lan Ege'yi kim öldürdü?
Şey var. Fade. Şu.
Aldım intikamını Ege.
Demli bir çayı hak ettik ha.
Uy. Aa o ne lan? Garip bir vandalı var.
Almayacağım.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Ege sana silah alacağım.
Sonra da biz bastıracağız.
Seni öldürdüler. Sat silahını.
Niye? Tamam.
Silah verebilecek var mı?
Tamam sat. Tamam.
Uy zengin be Melih abi. Melih al, ben de sana şerif veriyorum.
<laughs>
Silah verebilecek var mı?
Allah mı? Ay çok sevdim bunu. Ege oyun başından beri şu duruyor ha. <laughs> Şu
<laughs> Ghost.
adam
Dolduruyorum.
AFK yorudan dızlamıştım.
<laughs> Yok şey, o benim silahım.
Dolduruyorum.
Ben AFK Yoru'nunkini dızladım. Sen de benimkini dızladın.
Verseler ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Şeyi de aldırmazsak bayağı iyi olur.
Dibine.
Dibine Melih.
Gözlerini kapatalım.
Fit şurada.
Dur ben yukarıyı kapatıyorum, geçin gidin.
Sis atıyorum.
Duman indi.
Kapadım.
Ben de kapadım.
Ben oradan vururlar ya, ben garantiye aldım.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu. Dolduruyorum.
Oy Melih kapatmaya bak be. Yaşasın ırkımız.
Dolduruyorum.
Hadi ya, yeni asil skinlerini görmek istiyorum.
Ege öleceksin. Biri geliyor oradan.
Jet orada.
Sisleri salıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Ege şerefeli kaptırdık ya. Hadi alırsın.
Lan arkaladı Reyna.
<laughs>
Gelmiş lan.
Oğlum ya Ege biraz daha dayansaydık şerefeli kaptırmazdık.
Tertemiz.
Oo 10 saniye dayanamazdık ya.
Dünyalarını karartalım.
Ege Vandal, ay Vandal diyorum, Panton.
Aa, bir dakika dur.
Silah verebilecek var mı?
Gelin B'ye gidelim. Pardon, A'ya gidelim. Melih A'ya gel. A.
Amaya gidelim.
Ayılarla oynayalım. Ne alaka bilmiyorum ama ayılar aklıma geldi.
Ege, biz birbirimize şimdi böyle zıplıyormuş gibi lan. Toksik Ege, Ege ben. Gökte ne var? Noob Ege. <laughs> Klasik Lex Macun.
Bir dakika lan, ne oldu? Melih.
Bir şey olmadı. Efendim.
Bir dakika, benim sesim sana geliyor mu?
Yok, çok geliyor.
Bir dakika lan. Ekran dondu bende. Dur. Ne? Ekran mı dondu?
Bir dakika, yayında da mı dondu?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Tabletten bir bakayım. Yayın dondu.
Ne?
Spike A'da düştü.
Ne oluyor oğlum? Bir dakika, şu anda yayınım mı dondu? Yoksa ekran mı dondu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika, ekranım dondu benim. Dur, ekrana aç kapat mı yapayım?
Oha, OBS'ten sahne 2 al, sonra tekrar normal sahneye dön.
Yok yok, benim bilgisayarın ekranı dondu.
Bir düşman kaldı.
Ha.
Dur, aç kapa yaptım. Düzeldi mi? Aa. Bir dakika, ekran gelmiyor lan, ne oldu? What the f? Şu anda Valorant'ın ekranı gelmiyor.
Son 30 saniye.
Bir dakika, yayında öyle mi?
Yayında siyah ekranda.
Bakayım. Evet, şu anda ne görüyorsam o. Bir dakika oğlum, neden? Bir dakika, böyle oldu bu. Aç kapı yapayım bir. Bir daha ekrana. F11 ne alaka oğlum? F11 ne işe yarıyor? Yok. Bir dakika. ESC. Aa, bir dakika, bilgisayarı yeniden başlatmam lazım. Yayın gidiyor mu?
Ha, yine o bug ya.
Ne?
Ne mi o bug'dan oldu?
Yok hayır lan, bu farklı bir şey. Bu ekran dondu şu an. Ekran siyah ekran oldu. Alt F4. Alt F4 de çalışmıyor. Aha. Atıyorum. Olmadı. Dur ben Melih şey yapıp hemen yeniden başlatsam yayın falan gidiyor mu?
OBS'te yeterince hızlı davranırsan gitmez.
Yok şey, direkt tuşu var bilgisayarın. Direkt kendi yeniden başlatıyor.
Ha. Tam bir şey olmaz.
Tamam, hemen gidelim.